İçinde oluşan dörtgen var arkadaşlar. İşte aslında konkav burada bir dörtgen olduğunu gösteriyor bize. Şimdi A B C'de bir dörtgen arkadaşlar. Ama biz bunun üçgen içinde yer alıyoruz. Ee, ve şuradaki A C bizim bir köşegenimiz. Hocam öyle köşegen mi olur? Köşegen dediğiniz şöyle olmaz mı diyebilirsin. Şu bir köşegendir, şu da bir köşegendir. Kardeşim peki sen köşegeni yazarken veya çizerken ne diyorsun? Köşeden köşeye gidecek. E, ardışık kenarlar arasındaki değil arkadaşlar. Ardışık çünkü köşeleri birleştirirseniz köşegen değil kenar oluşur. Biz karşılıklı iki tane köşeyi birleştirirsek oluşan kenara biz köşegen diyoruz. Bakın A C köşeden köşeye geliyor. Bu bir arkadaşlarım oradaki konkavın köşegenidir. Peki B ile D'ye bak bakalım. O da köşeden köşeye geliyor. B ile D'yi birleştiriyor. İşte o da bir köşegendir. Aslında bu A B C D iç bükeyin yani konveks konkavın arkadaşlar bizim birleştirdiğimiz köşegenleri şöyle bir açıyla kesişiyorlar. Bakın burası alfa. Biz o alfayı şöyle kırmızıyla gösterelim. Orası köşegenlerin kesim noktasıdır ve iç bükeyde yani konkavda arkadaşlarım köşegenler dışarıda kesişir. Yani şekil bakın şu. Şeklimiz bu arkadaşlarım. Hemen şöyle bir geri aldım. Şeklimiz bu. Biz buna konkav diyeceğiz, iç bükey. Ama üçgen içinde olduğu için üçgen gibi aklınıza geliyor. Aslında bu bir dörtgen arkadaşlarım. Ve taralı yerin dışında kesişti bakın bizim alfa açımız. Ve biz ne diyeceğiz o zaman? Konkav bir dörtgende köşegenler dışarıda kesişir. Ve burada bizim alan formülümüz nedir arkadaşlar? Şu konveksi bir silelim. Buradaki bizim alan formülümüz bir bölü iki. Bu formülden geliyor arkadaşlar. Peki B D ile kimi çarpacaksın? A C'yi çarpacaksın. A C, A C ile diğer köşegendi. A C ile B D'yi çarpıp ikiye bölüp aradaki kesişim açısının sinüsünü alacaksın. Yani şuradaki alfanın arkadaşlarım şu alfanın sinüsünü aldığın zaman sen oradaki taralı yerin alanını bulmuş oluyorsun. Peki gelelim bunun formülünü bilmesek biz o üçgenin veya dörtgenin arkadaşlar alanını nasıl buluruz? Şimdi bakın ilk önce alandan gidelim sevgili arkadaşlarım. Formülden gidelim. bir bölü iki. Köşegenin birisini dört vermişim. Birisini de altı kök üç vermişim. Sinüs altmış. Hocam yüz yirmi olmaz mı? Olur. Çünkü sinüs yüz yirmi altmış birbirine eşittir. Birbirini yüz seksene tamamlayan sinüs değerleri eşittir. O zaman sin yüz yirmi veya sin altmış kök üç bölü iki geldi. Bunlar gitti arkadaşlarım. Cevabımız altı kök üç çarpı kök üçten on sekiz geliyor. Peki gelelim bunun ispatına. Peki ispatı nasıl olacak? Şimdi şu maviyi bir alalım arkadaşlar. Hatta bu maviyi biraz açık yapalım. Şimdi ben size desem ki arkadaşlar desem şuradan şuraya bir dik indirelim. Peki. Olmadı arkadaşlar. Bir de buradan dik indirelim desem şu A E'yi uzatsam şuradan da bir dik çeksem. Desem ki burası otuz, burası altmış, burası otuz, şurası doksan. otuzun karşısında K varsa doksanın karşısında iki K var. altmışın karşısında K kök üç var arkadaşlar. Peki diğer üçgene geçiyorum bakın şimdi. otuzun karşısında M var, altmışın karşısında M kök üç, doksanın karşısı iki M var. Peki orada bir şey fark ettim güzel kardeşim. iki K ile iki M'nin toplamı iki K ile iki M'nin toplamı altı kök üç verilmiş. O zaman K ile M'nin toplamı arkadaşlar üç kök üç. Bu cebimizde dursun be. Peki devam ediyorum. Biz oradaki dörtgenin alanı arıyoruz ya, A B C D dörtgenin. Ona şöyle bir şey diyebilir miyiz? Şu üçgenin alanını bana söyleseniz. Alanı neydi? Taban çarpı taban dört, yükseklik K kök üç. Hadi çarpalım. dört çarpı K kök üç bölü iki. Bir de bölü ikisi var tabii. Şimdi bir de şuradaki kırmızı taradığım üçgene bir bak güzel kardeşim. Onun da tabanı dört, yüksekliği de M kök üç. Geniş açı olduğu için oradaki açı yüz yirmi olduğundan dolayı yükseklik dışarı indi. Peki onun kırmızı taralı üçgenin alanı dört çarpı M kök üç bölü iki dedim. Cevabımız bu değil mi arkadaşlar? Şimdi gelin sadeleştirelim. iki. iki. O zaman iki kök üç parantezinde K artı M geldi. K artı M'yi kaç bulmuştum ben? üç kök üç bulmuştum. iki kök üç çarpı üç kök üç, altı çarpı üçten cevabım on sekiz geldi. Bu formülsüz çözüm. Yukarıdaki de arkadaşlarım şurada yaptık bakın sarıyla. Bu da formüllü çözüm oldu.